Çok uzun zamandan beri beklediğiniz Crazy Craft'ın yepyeni sezonunda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sezon gerçekten ama gerçekten çok iyi ve çok kötü bir şekilde olacak. Neden? İyiler ve kötülerin savaşına yeniden tanık olacaksınız ama ne zaman? Kim ilk ihanet ederse. Burada ilk ihanet edecek tek bir isim var. Batuhan Ç.
Gördün değil mi elindeki silahı? Direkt seni arkandan vurmak için hazırlanmış Burak.
Direkt bekliyor.
Abi ben Batu'nun tamamen arkasındayım. Hiç de öyle şeyler yapacak bir insan değil Batu.
Uuu, daha
Herkes tarafını
O kadar söylüyorum.
bir dakika, video başlamadan önce kulisler
seçmiş.
Hayda.
yapılmış. Simay, Emat, Poyraz Kayra gelin bakayım yanıma. Vay Emat!
<laughs>
<laughs> Ne oldu ya?
Vay!
Allah Allah. Herkes bir taraflara geçmiş.
Arkadaşlar. Bu arada benim bir tane gizli silahım var arkadaşlar. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz kim olduğunu tahmin edin. Hemen yorumlara yazın ve en önemlisi neyi unutmuyoruz? Bir gün arayla ben Crazycraft atmak istiyorum Erenay. Olur mu sence kardeşim?
Oo, olur abi ama like'lara göre olur tabii ki de.
Ama
Arkadaşlar ben ilk bölümden kendime yeni bir sevgili yapacağım.
Arkadaşlar oyundaki NPC'ler bile Emad'ın yüzüne bakmıyor. Anlayın ki biz bu çocukla gerçek hayatta neler çekiyoruz. Oğlum bir dakika. Şşt, alo ikizler, bunlar benim demirlerim. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar.
Takım takım takım.
Abi yarım kalbim kaldı lütfen.
Buğra abim, Buğra abim ama benim sana çok önemli bir hediyem var. Bak ilk hediyen benden.
Of sen ne diyorsun? Oğlum Allah çocuğa tek attım bir saniye.
<laughs>
Ben bundan sonra Poyraz Kayra Kayra olduk. Böyleyiz biz. Hangimiz?
Abi siz bir kalabalıksınız ama <chuckles> söyleyeyim yani.
Döveriz.
Oğlum burada yanan dinozor, Saurus bir şeyler, oh bir şey oluyor bana.
Emad'ım benim sana da hediyem var. Al kardeşim. Herkese kılıç yaptım.
Kanka ya
Batum neredesin? Sana da vereyim.
Ben de
bir şey soracağım. Beni öldüren kimdi?
Burak elmas bulmaya gitti bak.
Ben elmas arıyorum.
Kayra, bir daha birini öldürürsen ben de seni öldürürüm.
Yok Emad abi ben öldürmedim.
İkisi de aynı görünüyor. O derece kötü şu an.
Oğlum vurmayın lan. Ya Buray mıymış ya? Yürü git ya.
<laughs> 2 saattir Emad'ı Kayra olarak trollüyorum. Emad hala anlamadı.
Ya yürü git ya. Allah'ım sinir katseviyem arttı yemin ederim.
Çocuğa laf ediyor. Farkındayım çocuğu kullanarak.
Kaydı durduracaktım artık.
Ya Allah kahretsin, ben Emad Naghi olarak mı kaldım?
Yakışıklı.
Hayır.
Abi ne kadar enişte altın elma ineği varsa hepsini de öldürdüm. Hepsi bende.
%1 milyon Erenay ilk rakibim. Bak bunu açık açık söylüyorum. Size bir hediyem var. Köyün ortasına gelebilir misiniz? Erenay sen misin? Doğruyu söyle.
Evet benim abi.
Gizli şifremiz neydi?
<laughs> Şifreyi söyle.
Hemen ver.
Crazy.
Aynen crazy gel.
<chuckles>
3, 2, 1 ve Lucky
Çok gizli. Allah!
Abi bu
Boss.
Oha!
ne?
Hadi bakayım
O! Tek
Abi tek
Crazy Craft.
atıyor.
atıyor.
Jeffrey'i doğurdunuz ha.
Oy Batu.
Abi çok zor bunu kesmek ha.
Arkadaşlar Batuhan Çelik'in eti var elimde.
Abi ben buna vuruyorum.
A!
Oğlum bu bizden kalp eksiltiyor. 6 kalbim kaldı sizin.
Buğra abi ben buna vuruyorum.
<chuckles> Benim de.
Boing boing yapıyor bu.
Batu.
Bacaklara, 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 bacaklara. Bana.
Batu emin misin kanka?
Batu sanki daha çok sinirlendi.
Allah!
Arkadaşlar vurun, ölüyor.
Son vuruş.
Son vuruş.
Ya.
Öldü.
Uy.
Silahı kim aldı?
Oo!
Allah.
Adam aldı yüzümde patlattı silahı.
O!
Harbi crazy.
Erenay almış silahı.
<laughs>
Silah Erenay'da.
Abi hayır hayır, ben biri bana disguise olmuş, ben değilim.
Erenay'da silah.
Biri bana dönüşmüş, o ben değilim.
Hayır ya, yalan konuşuyor. Gözü önünde değişti.
<laughs> Hayır.
O sandık benim
Batu
Allah'ım.
Simay.
aldırmam.
Simay o sandık benim.
A! Ya ama ben
Lilith gelmiş gerçekten.
Lilith.
Oğlum bunu ne ara doğurdunuz lan?
Abi nerede Lilith?
Sevgilim ben sana demedim mi Nether'da kal diye.
Kötülerin kötüsü. Lilith gerçekten oyuna şeref verdi. Lilith çık, sıkışma burada. Sıkışma, çık. Oğlum.
Görüyor musun nasıl kesiyorum Lilith'e?
İlk bölümün şerefine
Aa, beni yakıyor, beni yakıyor.
Seni kesmeye en büyük şerefe sahip olacak kişi benim burada Lilith.
Abi ben kestim bile zaten, en çok ben vurdum bak, sakın çalmayın.
Hayır benim.
Lilith'in ölmesini görmek istiyorum.
Hayır. Öldüreceğim.
Oğlum
Küçüldü lan.
Canı fullendi.
ölmüyor.
Ya.
Bunu lava atmamız gerek.
Arkadaşlar Lilith biraz dişlidir de.
Onu Nether'da lavda yakmamız gerekiyor. Oğlum ayin yapmadan Lilith nasıl geldi?
Ben yaptım işte.
Abi ben kesiyordum.
Şey dedim, sevgilim gelsin dedim, geldi.
Abi Emat'la arayı yapmış.
Onu lava atmadan hiçbir şekilde öldüremezsiniz. Oğlum ne oluyor? Çiçek böcek ateş ediyor. Treefoot diye bir şey geldi şimdi de.
<laughs>
Abi dinozor geldi şaka maka ya.
Abi bir şey diyeyim mi?
Büyük
Bu köy lanetli arkadaşlar.
Paranormal olaylar oluyor.
Ben bu köyü tanıyorum.
lanetli Crazycraft oynuyoruz. Çok ciddi diyorum.
Allah belanı versin.
Aa, dinozor saldırıyor.
Eski ışın kılıççı ustası Buğra Lord K.
Allah.
Çakma Lord K.
Çakma mı? Bir daha de, bir daha de.
Çakma Lord.
<chuckles> Yan sanayi Lord.
<laughs>
Ya sen var ya ağlarsın Batman
Merdiven altı Lord.
<chuckles>
yaptığı zaman. Oğlum yanıma gelip şu eşyaları çalan kim?
Al işte bak, bir lord olsan eşyanı çaldırmazsın.
Koş koş
Koştum.
Tecrübeli bir insan oldum.
koş koş koş. Bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Ne iş?
Eğer gerçekten like attıysanız Crazycraft tarihinin... Yapma! Yapma, onu kim yaptı?
Ne oldu? Ne ki abi bu?
Kim açtı?
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Pandora'nın kutusunu mu açtınız?
Aa abi ben vallahi lootladım.
Bunun lanetli olması lazımdı lan. Allah size etsin.
Ben açmadım ki.
sökün götürün.
Açan kimse lanetlenmiştir. Aa.
Bu benim evimde güzel dekor olur. O yüzden şuradan...
Yo yo yo, benim evimde güzel dekor olur.
Benim evimde.
Yo yo yo, benim.
Benim. Oğlum tahta kazmayla neyi alacağını sanıyorsun?
Bak.
Ayrıca galiba bu hiçbirimizin evinde olamayacak.
Yapma. Abi bu sanki obsidian şeyi çıkıyor partikülü ama emin değilim tam.
Burada...
Allah bu ne?
Ya bu nereden geldi?
Aa! Oğlum bu ne? Oğlum şeytanların baskısına uğradık.
Ne oluyor lan?
Oğlum kim ne yaptı, burası lanetliymiş.
Arkadaşlar ben piramit.
Burada bir inek bize bir şey yapıyor. Oğlum bir köylü var vampir dişle.
Dur izlemek istiyorum. Neredesiniz?
Erenay sendeki silaha ihtiyacımız var, neredesin?
Abi.
O silah bendeydi ve öldüm.
Hayır nerede onlar?
Şu şeye gelin çabuk, çöldeki ışın kılıcının şeyine.
Allah geldim lan.
Gelmeniz gerekiyor.
Geliyorum. Geliyorum.
Lan vurulmuyor buna.
Vurulmuyor.
Abi bu
Aa!
Girmedim, çıktım.
kim? Abi bu kim?
Yardıma gel. Burada çok kötü şeyler oluyor. Arkamdaki şu inek adama bakar mısınız?
Abi bak bulduk, bak gel gel yanımızdasın Buğra abi.
Oğlum beni düdüklüyorlar.
Allah. Klasik ilk Crazycraft bölümünün sorusunu soruyorum. İlk süper kahramanı kim yapacak?
Ben. Her sezon ben yaptım.
Ben tabii. <laughs>
Bu arada yorumlara ilk hangi süper kahraman olmamı istiyorsanız lütfen yazın. Aklımda şu anda benim hiçbir şey yok.
Buğra abi sen yapınca donunu yapma, nasıl çaldırıyorsun donunu.
Oy!
Oo!
Batı, sen sakın kendine mağara yapayım deme, orayı TNT'lerle döşerim.
<chuckles> Abi patlatacak o kadar yer varken Batman'in mağarasını niye patlatıyorsunuz ya?
İntikam.
Böyle bir şey.
Patlatılacak daha iyi bir yer yok çünkü.
Arkadaşlar elmasları buluyorum. Sonra sakın ağlamayın. Lordum nasıl bu kadar geliştiniz? Beni takımına al falan filan demeye başlamayın sakın. Oğlum bu...
Öyle bir şey ağlayacak var mı arkadaşlar?
Alo, demirleri niye çaldın?
Onun haline ağlayayım ben.
Emad ver şunları. Alo, ne yapıyor?
Kim Emad? Ben o değilim.
Lan kim bu? Öldürdüm. Kim öldü? <laughs> Ya Batu muydu?
<chuckles>
Ulan Batu. Batu.
Batu abi benim niye kılığımla geziyorsun? Beni kıskanıyorsun değil mi?
Ya Erenay gel. Oğlum bu Erenay başkası mı? Doğruyu söyleyin. Erenay sen misin?
<laughs> Abi benim, tanımadın mı? <chuckles>
<laughs> Öyle bir yere girdim ki yani buranın loot'u eskisi gibi hatırlıyorsam güzeldir diyecektim ama yazıklar olsun. Eskisi gibi değilmiş. Ulan ben de
Crazy Craft'ın en beğendiğim şeylerinden bir tanesini yapacağım şimdi sana. Bekle, yanına geliyorum, tamam mı?
beni craftlayamazsın ki, yokum ki oyunda. <laughs> Oğlum bu nasıl bir tip? Bu bizden birisi mi? Oğlum bu kim? Erenay bu sen misin?
Hayır abi, ben orada değilim.
Ya oğlum bir herkes kendi kılığına dönüşebilir mi?
Silahlı olan ben.
Kimsin oğlum sen?
Mavi ceketli.
Bu Poyraz. Bu aşağıdaki kimdi?
Batu abiydi o.
Batu sen miydin? <laughs> Doğruyu söyle.
Aşağıda maden yapıyorum ben be.
Abi Batu spam önümde koşuyor.
Oğlum o...
Bak elimde ne var ama aramızda, tamam.
Aa Erenay. Hadi gidelim. Hadi.
Aramızda, tamam, gel gel gel.
Tamam yürü. Al benden de sana bir hediye vereyim o zaman.
<chuckles>
Al. Al.
Aa, çok teşekkür ederim abi, çok naziksin.
İttifakımızın...
Oha.
Arkadaşlar biz sadece iyi anlaşan iki arkadaşız yani ittifak falan yok.
Erenay, Burak'ın söylediklerine çok aldanma.
Erenay canım kardeşim benim. Şu konuşan arkadaşlara kemik at da biraz sussunlar ya.
Canım kardeşim dediyse bir şey isteyecek.
Gel.
<chuckles>
Gel canım Erenay'ım gel.
Batu
Çok seviyoruz
Gel.
abi, Erenay'ı kazanmamız lazım bizim.
ayıptır.
Cazip tekliflerle gidelim.
Bak şuradaki örümcek bana çok gerçek örümcek gibi gelmiyor. Ha teşekkür ederim onu temizlediğin için.
<chuckles> Önemli değil.
Allah dur.
Abi şey yapalım mı? Bölüşecekmişiz, tamam mı? İlk bölümün şerefine.
Tamam olur.
Koyuyorum, her şeyimi koyuyorum ha.
Tamam kardeşim benim al koy. Biz de koyuyoruz.
Of, biri buraya patlatırsa ama var ya bir shift bas abi.
Oha, çok mantıklı fikir.
Hazır mısın?
3, 2, 1.
<chuckles> Bu.
Oy bu nasıl bir boss Erenay? Kesemeyiz oğlum bunu.
Abi bu boss'u nasıl keseceğiz?
Oğlum. Nasıl keseceğiz biz bu boss'u? Oğlum kesersek efsane işe.
Oha!
Allah.
Oğlum ne oluyor lan, harbiden boss mu geldi?
Çarpıldılar.
Erenay kardeşim bu boss'u burada doğurmayacaktık. Zararlıyız.
Evet evet abi, haklısın. Buraya koyuyorum ben de bulduklarımı.
Koy.
<chuckles>
Sen nesin be Erenay kardeşim? Erenay nesin?
Abi ne sandın?
O zaman al. Açma. Aa! Erenay görmen lazım. İki elimle bir tutuyorum bunu. Oğlum efsane.
Evet evet öyle biliyorum abi, o öyle.
Gel gel sen aç. Gel. At.
Hop. <chuckles> Aa, ne çıktı? Sana mı geldi abi?
Ulan kafama atınca boş bir şey çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Erenay kusura bakma bunun için kardeşim benim.
<chuckles>
<laughs> Gerçek kötülük bunu ister Erenay'cığım. Eşyaları kovmam gerekiyordu. Bakalım neler toplamış Erenay kardeşim benim.
Abi sakın.
Erenay işte bu adam böyle. Bak bu adam böyle. Biz sana dedik seni öldürür, itemlerine konar.
Arkadaşlar o itemler elbet geri alınır, merak etmeyin.
Hep yalan ya.
Elbet geri alınır ama peki aramızdaki bağ ne olacak?
Aramızda bağ falan filan yoktu Erenay.
Aynen öyle.
Ben kötülerin Lordu Buğra. Kullandım seni. Batucuğum neredesin hayatım?
Abi.
Aranızda şu an örülmüş bir ağ var daha çok bağdan.
Aç bakalım.
Woo!
Oy, yataklar geldi.
Oo.
Kralsın Batu. Batu kardeşim bizi Ya Erenay!
Oo.
Seni döverim.
<laughs> Zaten o kadar eşyalarımı çaldın. Bu arada hiç önemli değil de yaptığın ayıptı yani.
Ne ayıbı? Crazy Craft'ta ayıp diye bir şey yoktur.
Ben onların öcünü almaz mıyım?
Bundan sonra sizinle aynı havayı solmamak için camdan kendime fanus yaptım.
Tamam, bye.
Videonun başında sizlere ne demiştim? Gizli bir silahım var arkadaşlar ve o silah geliyor. Oğlum tavuk değil, biz tavuklara düşmanız. Tavuğu elinden at.
Ha, dur ha, hallettim tamam.
Orta Doğu ve Balkanların en iki... Allah kahretsin.
Tabii ki Çarçoli geldi. Kaosuyla beraber öldür şunları bırak, benim silahım yok.
Sence? Oğlum bende vardı, ne oluyor? Kalbim yok. Yürü. Burada öldüğü zaman kalbim gidiyor.
<laughs> Bunu bana niye şimdi söyledin?
Biz videoyu kısa bir ara verdik. Bu ikizler gidip kendilerine bir kule dikmişler. Çakma kötülük.
Oğlum bizim 10 bölümlük içerik var lan o kulede. Ne yaptınız şerefsizler?
Gel kardeşim beni.
Dur oraya gelesim yok pek. Kocaman arılar doğurmuşum ben yanlışlıkla.
Batu, Poyraz, Erenay, Tuncel. Bu da Batuhan Çelik.
Oha! <laughs>
<laughs> Ayin yapabiliriz istiyorsan.
Bunlar evet onun için zaten istiyorum bunları. Onun gözlerinin önünde yakmak falan veya başka şeyler üzerlerine.
Bu arada kendimize gizli bir yer bulmamız gerekiyor. Bir yere oymamız gerekiyor. Neresi olabilir orası?
En göz önünde bulunması gereken bir yer burası. Herkes üstümüzden geçip gidecek ama orada kimse gizli bir şey olduğunu düşünmeyecek.
Oo, sen nesin böyle? Bundan önceki...
Tabii profesyonel KGB, FBI, MI6, Mossad.
O zaman onun için Cacat bize kum ve çakıl çok fazla gerekiyor. Burası bundan sonra bastığın yerler kötülük toprakları ol.
Ya kötülüğe biraz ara ver hadi ya. Hadi odun toplamamız, clay toplamamız, şey toplamamız lazım adını unuttum ben.
Arkadaşlar bu adam yoksa iyi mi olacak Cacat? Yine kafanı beyaza boyayıp hakimim diye gelmeyecek.
Bak her sezon bu muhabbet dönüyor. Serinin başında kimseyi sınıflandırma.
Bana ne, ben kötüyüm.
<laughs>
Bana kızarlar, ben kötülerin lorduyum. Sen de bu şerefe dahil olman lazım. O yüzden sen de ayrı video çekiyoruz. Cacat video çeksin diyenler şu videonun like butonunu kırabilir mi ya?
Ya 10K altına video atmıyormuş chat ya.
Artık video çek.
Bu 10K'yı görelim hemen ardına video geliyor, tamam.
Bir 10.000 like demek istiyor ya. Atın da 10.000 like geldi gibi video atıyor musun? Yemin et. Şu anda yemin et. Bak burayı kesme.
Atıyorum. 10.000 like gelsin.
Tamam.
Çekiyorum atıyorum. Hani 9500'ü göreyim videoyu çekerim.
Atmazsa
10.000 olsun videoyu yayına koyarım.
senin numaranı paylaşacağımı şu anda söz veriyorum burada. Burada kum fırtınası çıktı ve önümde Lucky Block var. Şu anda senin için açıyorum ve önümüze... <gasps> Cacat ne çıktı?
Ne çıktı?
Fener çıktı. Wither'ı öldürmekten kurtulduk kardeşim benim. Artık bir...
Aa dur. Aa evet.
Bununla birlikte ne yapacağız biliyor musun? Kötülüğün feneri olacak bu Cacat.
Kırmızı camı da üstüne koyduk mu?
Aynen öyle. Cacat'la birlikte arkadaşlar kum ve çakıl topladık. Bunun sebebi yapacağımız yeni kötülük yerine ne lazım biliyor musun Cacat kardeşim?
Ne lazım? Beton bloğu diyeceğim de o bu versiyonda yok.
Groot lazım. Ama bu bizim bildiğimiz Groot değil Cacat kardeşim benim.
Groot? Groot bloğu ne ya?
Ya daha yeni, oğlum yemin ederim Groot'tan blok yaptım sana. Kendimize büyük bir fırın yapacağız. Bu fırını hem ayinlerde kullanacağız hem bir şeyi ısıtırken kullanacağız Cacat kardeşim. Oğlum yakacak ya oduna ya da kömüre ihtiyacımız var. Bir bakalım bizde ne yok Cacat kardeşim?
Odun yok, kömür yok.
Hiçbir şey yok.
O yok, bu yok. Elimizde yok, elimizde yok.
Hep senin yüzünden yok Cacat Kardeşim.
Ya git de topla lan, o kadar eşyam var.
Tüm gruplarımızı ısıttım Cacat kardeşim benim. Hepsi roket oldular. Şimdi bunları buradan topluyorum.
Hepsi iyi guruttu mu?
Kötülerin lordu Burak'ın yanına çok güzel bir kötü insan aldık. Tamam Cacat kardeşim, bundan sonra...
Papucumun lordu.
Ya ay!
Dinliyorum evet.
Bak Batu da böyle şeyler dedi. Oğlum döverim size. Siz bana karşı bir takım olduğunuzda benim...
Oğlum Batu'yla hiç konuşmadık ama ben bir Batu'ya ısındım şimdi tekrardan. <laughs>
Oğlum siz eskiden zaten takım arkadaşıydınız. Bak sen takım arkadaşıydın.
Aa doğru la.
Arkadaşlar bakın kimlerle oynuyorum. Bugün takım arkadaşını unutan yarın beni de unutur. Yine bu yolda tek başıma mıyım acaba? Neyse sizler varsınız.
Emad gel, yapmamız gereken şeyler var.
Evet böyle olacak. Büyük ihtimal günün sonunda ne yazık ki arkadaşlar Emad bu takımda olacak.
<laughs>
Bunu hepimiz biliyoruz.
Bir öleyim geleyim, dur ölmeye çalışıyorum şu an. Hep bir Crazy Craft'ta ne kadar zor olabilir ki ölmek şu an. Bir tane de öldürecek yaratık yok Allah'ın işleri.
<laughs> Mantis!
Mantis yalvarırım bul beni.
Ya Cacat bu dua yanlış kabul oldu. Mantis benim yanımda. Hayır, Cacat'a gidecekti.
<laughs> Geldim geldim geldim.
Burada istemiyoruz seni Mantis. Git burada. Şuradan biraz daha kill almam gerekiyor. Seninle birlikte kalıp çıkartacağız kardeşim benim. Demir'in hiç daha önce kalıbını çıkarmış mıydı?
Oğlum sen neden Emad'sın?
Emad... Oğlum hayır, ben Buğra'yım.
Bir dakika.
Hayır o...
Dur karşıda Emad var. Burak'a. Biri bizi gözetliyor he.
Hayır o Emad değil. Bizden birisi Emad'a bürünmüş.
Evet değil işte onu diyorum.
Poyraz ve Kayra dikkat et. Onlar çok güçlü ve çok bilgili. Onlara karşı çok...
Gel buraya gel. Gel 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 gel.
Ne yapacağız?
Gel.
Beni mi öldüreceksin?
Gel şu çiçekleri topla.
Kız arkadaş mı edineceğiz?
Hayır ya ne kız arkadaşı. Bir daha benim yanımda kız arkadaşı falan konuşma. Başım bağlı benim, tamam.
Oy kardeşim çok özür
Söz. Buradan aşağı ineceğiz. Gizli şeylerimizi buraya koyacağız.
Ha?
İşaretlemek için de bu kırmızı güllerle kötülüğün simgesi olarak.
Oo, o zaman burayı yapalım.
Tamam.
Gel aşağı gel. Gel.
Ne işte onun için buraya kazdım ya.
Gel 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 gel. Yapıcı çok mu karanlık?
He onu düşünmemiştim ya.
Hayır hayır, ben bizi aydınlatacağım. Sen sadece şuraya sakın gitme. Tamam.
Ha oha. <laughs>
<laughs> Bu lav bizi aydınlatır kardeşim benim. Yukarıya gizli camlı blok koyacağım. Onlar yukarıyı çimen olarak görecekler. Biz cam olarak göreceğiz. Yani yukarıda ne olup bitiyorsa gizlice.
Aa evet. Sapık kamerası gibi. Olur.
Sapık kamerası da yaparız. Security craft'ı kurarız. Her taraf işte bu çocuğun içindeki kötülüğü çıkardı.
Aa doğru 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 doğru. İşte bu be.
Dünyanın en ilkel arkadaşlar. Yemin ediyorum en ilkel fırınını yapacağız ama o fırının içine eskiden lav su yapıyordum ya. Fırın su yapacağız. Emad'ın kanını çıkaracağız buradan. Cacat.
Ay düşmanlarımızın kanıyla kazma yapmak Burak.
Cacat. Şimdi hazırsan ilk önce diyorum ki buraya küçük bir fırın yapayım. Yani sen sevecek misin? Al bakayım kardeşim benim, senin olsun. Oğlum tahtadan mı kullanıyorsun?
Şerefsize bak, elmasla geziyor ortalıkta, bana verdiği şeye bak.
Ya sen elmas istedin de vermedik mi?
İstemedim, istememe gerek mi var? 72 yıldır oynuyoruz şu oyunu.
Benim problemim mi kardeşim benim?
İstemem mi lazım? Düşünmen lazım.
Ben düşünemiyorsam benim problemim mi?
Sus blok koy, çalış.
Aa ben de torç varmış. Biz niye bu kadar... Ben de diyorum niye bu kadar körlük yaşıyoruz ki oğlum?
Sen şu lavı düşündün ama meşaleyi düşünemedin mi?
64 tane bir de varmış envanterimde. Siz çoktan yorumlara yazmışsınızdır kör Kaan diye.
<laughs>
Gizli fırınımız. Burası bundan sonra lav su yok arkadaşlar. Fırın su var. Kalıp çıkarma makinesi. Bu da kazan. Bir de bunların ağızlarına aksın diye ağızlıkları da takıyorum.
Ne?
Fırın çalıştı, görüyor musun? Bak görüyorsun, hemen yandı.
Ne? He?
Diyor ki Buradan diyor beni diyor lavla diyor. Emada diyor yakacağın lavı diyor buradan ver diyor. Buradan da kökle diyor. Mesela diyor ki Allah kahretsin beni. Evden diyor git diyor maden getir. Ben sana diyor
Evet onu diyor. Ben de envantere bakıyordum. Ben de onu duydum. Evden bir maden getirmemiz lazım.
maden getir.
<laughs>
Onlar görmesin Poyrazlar. Gel onlar yılan. Farkında değiller değil mi? Tamam süper. Gel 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 gel. Gel.
Ben güvenmiyorum ha. Bunlar kuşmuş olup geziyor olabilir çevremizde.
O kadar mantıklı bir şey dedin ki. O kadar mantıklı bir şey dedin ki.
Ben de sonradan fark ettim biliyor musun çok mantıklı olduğunu.
Cacat biraz daha odun toplayacağım. Merdiven yapacağız ve...
Al odun al. Al.
Çok var mı?
Tabii var oğlum, ben sabahtan beri odun topladım. Sen kendi kendine pişirmişsin her şeyi. Onun için vermedim.
Yo! Sen bunlarla merdiven yapalım ve hızlı bir şekilde gizli bloklarımızı oğlum baya gizli bloklar aşırı iyi Cacat.
Vallahi yapacaksın göreceğim.
Tuzaklı bir şey koymuş buraya. Bu kesin karınca çıkartan zümrüt koymuşlar. Güya bizi trolleyecekler.
He, ben de yedim.
Oğlum.
Dur kulenin üstüne falan bak da izliyorlardır kesin bunlar.
Yok yok gel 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 gel. Bizi bu...
Kırsana.
Hadi onları mutlu mu edelim?
He kır.
Hadi kırıyorum.
He kır kır kır.
Aa Cacat örümcek böcekler çıktı Cacat Cacat Cacat.
Aa ne oldu öyle ya?
Ne oldu ya?
Tüh.
Tüh.
Şimdi gel onu evlerin önüne koyalım. Tabii tabii aldım.
Gel gel. Aa geliyorlar geliyorlar. Dur dur Erenay olmuşlar. <laughs> Gel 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 gel.
<laughs> Bak şimdi. Bak şimdi.
Ya ya.
Bak şimdi seni küçük fare.
Seni küçük. La o elinde silah var. Bize güya meydan okuyorlar.
Oğlum bunların çağı ne lan böyle? La oğlum bunlara da mı öldün ya?
Ya. Oğlum benim ölmediğim kişi kimse yok ki. <laughs> Cacat şimdi oraya bunun dikkatlerini dağıtmamız gerekiyor.
<laughs>
Bizi takip ediyor. Etmemesi gerek.
Bir tamam biraz normal işler yapıyormuş gibi takılalım işte.
Aa! Az önceki Mantis değildi. Aa!
Ha!
Diyorum bir de niye ses çıkarmıyor?
Oha! Oğlum sabahtan beri izleniyoruz.
Oha! Ben de diyorum sen Mantis istedim, Mantis bana geldi. Abi adamlar 2 saattir bizi izliyor ve haberimiz yok Cacat.
Ya bir de şey hani şansımıza bala mantis geldiğini falan düşündük ya, orada çevrede bir tane şey yokken, mantis yokken.
Aa, küçük yılanlar.
Hızlı öğrenmişler. Beğendim. Beğendim. Gel şuraya, hareketliliğe gel.
Bir daha kır lan. Ha tamam gel. Kır onu bir daha kır, bir daha kır, bir daha kır. Yanlış yere koydum.
Kırdım.
Tamam şu an görüyorsun değil mi?
Heh, tamam görüyorum evet.
Sanki şu kızlardan birisine dön... Oğlum bunlar sahte... Oğlum bunlar sahtekar. Bunlar o küçük kızlar var ya. Onlara da...
Onlara mı dönüşüyorlar?
Evet onu da fark etti.
<gasps>
Cacat şunun içine açıyorum. İlk önce gold eritmemiz gerekiyor. Bak goldlar geldi üstüne, görüyor musun?
Hadi dur, onların bir de erim animasyonu var.
Bunlar şimdi... Bundan sonra burayı gizli bir şekilde göz çaktırma. <laughs> Çok iyi değil mi?
<laughs>
Çok iyi değil mi?
Nasıl bulacağız bunu? Kaybettim şimdiden. <laughs>
Etrafına sevgiline verdiği çiçeklerden koy Cacat kardeşim. Lan karıncalar!
<laughs> Davetsiz misafirlerimiz var.
Elimde bir tane tuğla var, tamam mı? Gel buraya. Bu tuğlayı buraya koyuyorum.
Heh.
Kalıp çıkar.
Ha, kalıp kalıp kalıp.
Bak şimdi buradan da altını eritiyoruz ve bak şimdi.
Altın akıyor ya maşallah.
Bu saatten sonra arkadaşlar burada kalıbımız var. Altın mesela blok yapmak istiyoruz, tamam mı? Bunu buraya getiriyoruz. Dökülebilirsin diyoruz ona. Bak şimdi ne çıkacak. İzleyin gençler. İzle. Al.
<laughs> Gördün mü Cacat kardeşim? İçeride
Şimdi işte bunun içinde kan biriktirmemiz lazım.
Bir dakika. Düşmanlarımızın kan... Ya! Ne yaptı?
Benim kanım.
Ne yaptı?
Kendi kanımdan kılıç yapacağım. Sonra düşmanlarım diyecek ki kendine bunu yapan bana neler yapmaz.